Yasemin'den boşandığımı kimse bilmeyecek.
Ece! Ece!
Gitmedim benden ya. Adem'e giderim. Biricik kızının, prensesinin aslında benim kızım olduğunu ona anlatırım.
Ne açıklaması Adem? Bunun bir açıklaması mı var? Gözlerimle gördüm ona nasıl baktığını. Bu kadın sana aşık.
Elbette birlikte olacaklar. Adem eşimin yakın koruması.
Sadece çalışma saatlerinde değil, her an birlikteler Timur Bey.
Çığırından çıkacak, göreceksin. Ben yanlış bir şey yapmadım.
Daha yanlış ne yapacaksın? Nevin sen ne yaptığının farkında mısın? Düşüneceksin!
Yeni Hayat yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.